9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 13. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 13. Metin hakkında 1. A. Aşağıdaki cümlelerde geçen metin sözcüklerinin ikisinin açıklaması yay ayraç içinde verilmiştir. Metin sözcüğü ile ilgili diğer açıklamaları da siz yapınız. A. Halit Ziya'nın Mavi ve Siyah romanından alınan aşağıdaki metni okuyunuz. Cevap. Roman metni edebi metin. B. Etkileşimli tahtanın nasıl kurulacağı kurulum kılavuzundaki metinde yeterince açık bir şekilde anlatılmış. Etkileşimli tahta kullanma kılavuzundan alınan bir metine bilgilendirici, öğretici metin. C. Tiyatro metinlerinin yer aldığı kitapçığa tekst denir. Cevap. Tiyatro oyunlarının yazılı olduğu kitapçık edebi metin. C. Kapalı şiir metinlerini anlamaya çalışmak matematik çözmek kadar eğlenceli. Cevap. Şiir türünde yazılmış eserden bir bölümce edebi metin. D. Makale metnindeki altı çizili bölümü çok beğendiğim için tekrar tekrar okudum. Cevap. Makaleden alınan bir bölüm bilgilendirici, öğretici metin. E. Sinema üzerine yazılan eleştiri metinlerini okumaktan hoşlanırım. Cevap. Eleştiriden alınan bir bölüm bilgilendirici, öğretici metin. F. Deneme türü en sevdiğim metin türlerindendir. Cevap. Denemeden alınan bir bölüm bilgilendirici, öğretici metin. B. Yukarıdaki açıklamalar doğrultusunda metin kavramının tasnifinin yer aldığı diyagramı doldurunuz. Cevap. İkinci A. Yukarıdaki cümlelerden ve yay ayraç içindeki açıklamalardan hareketle aşağıdaki metinleri türlerine uygun olarak tabloya yerleştiriniz. Cevap. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 13 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.